Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Erdoğan'ın diplomasisi Türkiye'yi vazgeçilmez konuma getirdi. Fransa'da yayınlanan Le Figaro gazetesinde yer alan makalede, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki arabuluculuğu rolüne ilişkin bu gerçek diplomatik başarı, dünyada 6. en geniş büyükelçiler ağına sahip olan ve her şeyden önce daha barışçıl ve çok aktif bir Türk dış politikasını ortaya koymaktadır ifadeleri kullanıldı. Le Figaro gazetesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde Türk dış politikasının son dönemdeki aktif tutumu, Erdoğan'ın diplomasisi Türkiye'yi nasıl uluslararası sahnede vazgeçilmez konuma getirdi başlıklı bir yazıda ele alındı. Türkiye, Ukrayna'daki savaşın ilk galibi olabilir mi ifadesine yer verilen yazıda, bu gerçek diplomatik başarı, dünyada 6. en geniş büyükelçiler ağına sahip olan ve her şeyden önce daha barışçıl ve çok aktif bir Türk dış politikasını ortaya koymaktadır değerlendirmesinde bulunuldu. Daha birkaç yıl önce Batı dünyasında yapılan Recep Tayyip Erdoğan eleştirisine değinen yazıda, Erdoğan bugün kendisini bir barış yapıcı ve herkesle diyalog kuran biri olarak sunuyor denildi. Alman medya kurumu da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş tehlikesini önceden görüp arabuluculuk teklif ettiğini hatırlatarak, o dönemde Batı'da çok az yakın zamanda olacak bir Rus işgaline inanıyordu. Oysa Erdoğan açık bir şekilde yaklaşan savaş tehlikesini gördü diye yazdı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.